At your feet, whenever, wherever we're meant to be together, I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. They're over, here under, you'll never have to wonder. We can always play by ear.
Hepinize merhaba, şimdi Berke bugün sizlerle eFootball iki bin yirmi üç Mobile'da profesyonel oyuncuların çok, en çok kullandığı dizilişi deneyeceğim.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, H Vikings'in League of Legends takım kaptanı.
Bu dizilişi ben hem FIFA'da kullanıyordum. FIFA Online dört, FIFA yirmi iki, P S yirmi bir. Şimdi eFootball'da da deneyeceğiz.
Sadakatini takdir ediyor.
Evet, üç çabuk gel, gel, güzel severim. Elbistan Spor, S N M Z kırk altı, iki forvet, iki ofansif orta saha, iki defansif orta saha, iki stoper, iki bek, iki kaleci.
Anasının a-
Şaka şaka, iki kaleci yok. Hemen her şeyi iki sandınız değil mi? Hemen. Yedeklerde böyle. Ronaldo'da hem ikinci kere deniyorum. Of, rakip güzel güzel. Sol bek kimden? Japonya liginden birini almış gelmiş. Sağ stoperi de öyle. Yedeklerinde var mı? Oğlum yedeklerinde de bir tane var. Adam Japon fantezisi var.
Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Hadi beyler. Geliyorum o. Bir daha deneyelim şu şeyi. Bu sefer olmadı. <laughs> Adam önümdeydi. Nagato. Nagato mu?
Nagotuma.
Nagatomo.
Nagatomo. Ne dedi Tomo?
İndiremedi. Ramos. Kaptı. Vieira. Oğlum bu Diaby nereden çıktın bir anda? Tövbe estağfurullah.
Olsaydı mükemmel.
Aldı Ramos. David. Vieira. Bir ronaldo. Ronaldo. Ay Osimhen. Cruyff. Cruyff içinden geçemedi adamın. O da Arnold yani, içinden nasıl geçecekse artık. Cancelo. Aldı. Bırak. Vieira. Vieira bıraktı. Osimhen. Geri ver. Davies. Edgar Davids. Carlos. Carlos. Roberto Carlos. Ya usta bir hayallerimiz artık şu olsun be. Her videoda deniyoruz, mal gibi olmuyor ya.
Olmayacak duaya amin denmez. Bu gece itibariyle bu operasyonu yapın dedim.
Hayır yapma Diaby. Beyler kötü geldi, rakip kötü geldi. Messi'ye de kafa atamaz herhalde. Oğlum ölüm kalım savaşı oluyor burada. Ah. Sneijder bıraktı. Edgar Davids'e sen nereden çıktın Nagato?
Ne dedi Tomo?
Oğlum Carlos nereye nereye ya? Yapma, çıkar çıkar. Sneijder. Sneijder. Sneijder gidiyor. Sneijder. Şöyle. Sneijder. Geri bırak. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bir makas şey çapraz başlık dönüşü. Bıraktı. Of. Bir de al onu. Van Dijk. Hayır, offside, offside, offside.
Allah belanızı versin be.
Hayır, ileri bıraktım, inşallah ki- kime gidiyordur, tam güzel. Ronaldo. Ronaldo mükemmel. Onu da geçti Ronaldo. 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 Herkes geçti. Ronaldo. Ronaldo oğlum öyle vurulmaz be.
Verdi geri. Oğlum hayır. Cancelo neredesin? Ramos. Ramos hayatımızı kurtarıyor. Vieira. Osimhen. Bir ver kaç. Ya sen nereden geliyorsun? sekiz Viga. sekiz mi? Bir yere bıraktı. Abi ha tamam. Ronaldo. Abi yapmayın ronaldo iki kişi girmeyin. Niye oluyor böyle şeyler? Vieira kaptı. Vieira. Vieira. Vieira! Van Dijk indir oğlum. Abi nereye indiriyorsun? Adamsın Carlos. Abi. Ben Carlos'u değiştireyim ya valla. Bundan sonra hayır ya. Hayır ya bak. İşte bak. Hepsi burada Carlos'un suçu. Oyun kaptığımız topu bize vermiyor. Bu Carlos yüzünden olabilir abi. İ- İnanıyorum. Çünkü her videoda Carlos'un kaptığı toplar bak senin de ananı.
Sen, sen
Ronaldo. Sneijder. Hadi beyler güzel bir gol geliyor mu? Ronaldo yine bıraktı. Kanada. Cancelo. Sneijder'e. Sneijder. Açtı ortasını. Sneijder tuttu ki. Ver. Ronaldo. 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 Su. Ne oldu lan? Burada mücadele ettik. Sneijder topu çıkarmadı. Kafasını da sektirip yerden tutup attı vallahi. Hadi beyler. Bu sefer yeneceğiz rakibi. Yapma. Hayır. Başlangıç vuruş taktiğini ben de biliyorum nedense. Onu çözemedik. Van Dijk. Bıraktı. Osimhen. Osimhen Ronaldo. Ronaldo. Alsana ronaldo artık ayağının altına ya. Ortaya Vieira. Abi <laughs> ya ortaya verdim neyse aldık geri. Sneijder. Bir ver kaç. Mükemmel bir ver kaç. Şöyle. Şöyle. Hayalimde bir roşeta var diye.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba.
Cancelo. Verdi. Edgar Davids. Sneijder. Ronaldo. Ronaldo hocam oha artık oha. Hadi Sneijder bu sefer atarsın bak sana güveniyorum. Bak girdi. Girdi girdi girdi. Sneijder! Wesley Sneijder! Bam diyor oğlum diyor. Volkan Demirel'i de atarım diyor. Sana da atarım diyor. Harbi Fenerbahçe uyumlu oldu ha. Bam. Skoru korumamız lazım. Hayır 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 hayır. Yemeyeceğiz yemeyeceğiz. Edgar Davids. Ronaldo. Kanada. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder gidiyor, kanat bomboş. Şöyle şöyle gördüm. Osimhen. Hemencik birkaç oyuncu değiştireceğim. Güzellerinden. Zaten herkes şeye bakıyor. Tamam. Bakmamıza gerek yok. Ona, onunla iki saat uğraşırdım normalde ben. Abi şöyle mükemmel olmadım be. Baba seni yedim oğlum. Sen hazır verme. Çık maçtan direkt. Sen hazır verme. Ben seni yedim yedim.
Eğer bazı şeylerden korkacaklarsa yaşamak cesurların hakkı.
Öküzümüz zaten bir Haaland yok her senin de ben de diğerlerini garanti olsun diye soktum oyuna. Erling Haaland. Coman. Coman boşa geldi. Anasının şeyi. Coman. Wesley Coman anasın. Phil Foden.
Lampard. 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 Coman aldı. Ramos. Kanada. Ortaymış pardon. Haaland. Abi top kesmeler deli ediyor beni. Lan al. David. Bıraktı. Foden. Hadi attım. Bir daha at. Erling. Hocam foul. Oğlum ben nasıl yaptım? Adam bana girdi. Adama foul veriyor ya. David. David. Edgar David. Oh!
Sakin ol. Sakin ol.
Neyse lan girmesin ya. Başka yazacağımız bir gol var. Sneijder corner, free kick gol. Corner ne alaka? Yoksa corner mi geldi? Corner gol mü geldi? Mbappe. Coman geri çıkar. Coman. Edgar. Tutma onu, tutma. Bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi. Erling Haaland. Erling Haaland oğlum. Bim bim bim. Orada mükemmel bir orta açtım Carlos'la. Mbappe kaptı. Lampard. Frank Lampard. Hocam foul. Van Dijk aldı. Bir ver kaç. Bir ver kaç. Kanat bomboş. Carlos. Carlos. Mbappe. Kylian Mbappe. Son noktayı koymuş Haaland. Mbappe diyor ben biraz daha yalayacağım ucundan diyor. Rakip maçtan kaçtı herhalde. Bam. Abi ne güzel koymuşum he. Lan kaçtın mı? Emmoğlu.
Emmoğlu.
Evet rakibimiz kaçtı maçtan, koyduk geçtik vallahi bak abi şurada keşke şey alsaymışım premium'u. O bilet lazımdı bana. Neyse mücadeleyi tamamladık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.